30. derecesiz Beyblade TR turnuvasına hepiniz hoş geldiniz.
Oley!
Oley.
Turnuvaya başlamadan önce bugün Beyblade Dünya Turnuvası'nın şampiyonu olan değerli üyemiz Wings of Legend'a, yani gerçek ismiyle Fahrettin Halıcı'ya tebriklerimizi iletiyoruz.
Helal olsun.
Tebrikler. Şampiyonumuz.
Beyblade Dünya Turnuvası bitmiş olsa da Beyblade TR turnuvaları tüm hızıyla devam ediyor. Bugün çok ilginç bir turnuva formatıyla karşınızdayız. Burst jenerasyonundan bir turnuva yapacağız ama bazı özel kurallarımız var. Öncelikle bütün oyuncular aynı Beyblade'i kullanacak. Hemen gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi elimizde iki tane Valtryek Spread Survive'ımız var. Nasıl ayırt edeceğiz bunları? Bir tanesinde her parçasında etiketler bulunuyor. Diğerinde hiçbir etiket yok. Daha iyi takip edebilmeniz için soldaki oyuncumuz sadece etiketli olanı kullanacak. Sağdaki oyuncumuz sadece etiketsiz olanı kullanacak. Ama turnuvamızın en özel yanı bu değil. Şimdi görmüş olduğunuz gibi iki tane değişik fırlatıcımız var. Bunlar, mavisini aldım. Dijital Sword Launcher. Bu fırlatıcının özelliğine derseniz görmüş olduğunuz gibi burada bir ekran var. Bu ekranı aktif etmemiz için önce şeridi takmamız gerekiyor. Şeridi taktığımızda direkt Ready Set Go yazıları, Set Go Shoot da olabilir, evet, yazıları çıkıyor. Ve şeridi çektiğimiz zaman bize fırlatış gücünü gösteriyorlar. Ya ben evde biraz deneme yaptım. Hani boşken 1700, doluyken 1200 falan fırlatabiliyorsunuz. Bakalım buradaki yarışmacılarımız daha yüksek değerlere ulaşabilecek mi? Bence ulaşabilirler. Ben size örnek bir fırlatış göstereyim. Umarım becerebilirim. Herhangi bir zamanda fırlatabilirsiniz bu arada. Bu yazıyı gördüğünüz zaman direkt hani atıyorum Go'da fırlatmanıza gerek yok. Herhangi bir zamanda fırlatış yapabiliyorsunuz. Çektik.
Bakalım.
Çekince burada biraz evet kendine gelmesi.
Bir süre alıyor onu göstermesi. Oo.
Ne bu? Heh.
1168.
1600,
1600.
1600.
şu an ekran biraz kötü. 1668 attım mesela. Bu şekilde takip edebileceğiz. Yine karışıklık olmaması adına skorlar belli olunca önce sol taraftaki oyuncu söyleyecek skorunu, fırlatış gücünü. Daha sonra da sağ taraftaki oyuncu söyleyecek.
Başka eklemem gereken bir şey, evet, fırlatıcılar yani sağ sol diye ayırmadım. İstediğiniz fırlatıcıyı kullanabilirsiniz ama Beyblade'lere etiketli etiketsiz diye sol ve sağ olarak dikkatli bir şekilde kullanırsanız daha iyi olur. İsterseniz şimdi oyuncularımızı bir tanıyalım. Herkes elini kameraya bir göstersin.
Ben Radek Eren, Beyblade'im yok. Sadece elimi gösteriyorum.
Ben de Penguen 007.
Ben de Rastgele 86.
Ben Iva, bu da benim elim.
Ben de Egrez. Şöyle hop hop.
Ben de Metal Ben.
Ben Foklo, bunlar da elim.
Şimdi herkesi tanıdığımıza göre çeyrek finalle turnuvamıza başlayabiliriz. Çeyrek finalin ilk karşılaşmasına başlıyoruz. Yarışmacılarımız Radek, Eren ve Egrez. Hazırsanız geri sayıma başlıyorum. 3, 2, 1. Hazır ateş!
Skorları göreceğiz. Skorları göreceğiz, skorları göreceğiz. Takma şeridi, takma şeridi.
Takma takma takma.
Evet.
Önce sol taraf söyleyecekmiş.
1124.
1600 ay 1166.
Ha.
Ve yavaş atan kazandı, evet. 3, 2, 1. Hazır ateş!
Skorları göreceğiz.
Güzel.
Radek'ten başlayarak.
Skorlar gözükünce söyleyin.
1044.
1041.
Oo, bu sefer Radek önde. Çok büyük fark.
Milim farkla Eren önde.
Çıkartma olan merkezde. Çıkartma olan kimindi?
Benim.
Radek'in.
İşte o 3 RPM'in farkını. <laughs> Bu arada cidden RPM mi o değerler bilmiyorum. Bence RPM ise çok yavaş. Başka bir şey olması lazım.
RPM değildir ya.
Oho.
Subjektif bir şeydir. Uydurma bir şeydir.
Hadi 3 RPM'in gücü.
Aa, gidiyor.
Hadi hadi.
Gene yavaş olan kazanacak.
Hadi.
Hadi 3 RPM.
Lütfen. Hadi yavaş olun. Hadi.
Oh.
Hadi düş. Çök.
Hadi 3 RPM.
Ön.
Bir şey keşfediyoruz bugün arkadaşlar.
Parçalar acaba parçalar.
Hadi.
3 RPM hadi.
Değişiyor mu yok?
Hadi.
Değişiyor mu yok?
Aa, durum 1-1.
Hadi bakalım.
Hadi bakayım.
3, 2, 1. Hazır ateş.
Bakalım.
Yine müthiş fırlatışlar.
Takmadan görelim.
Oh!
Lan.
Nakat gelebilirdi.
Skorlar belli oldu mu?
Buna nasıl burstlanmıyor ya?
1022.
Gittikçe zayıflıyor.
1166.
Oo, bu sefer fark var.
Oo, bu sefer fark var.
Önceki skorumla aynı.
Aynı skoru tutturdu Egred. İşte böyle tutarlılık.
Ama arada fark var.
Ama ben yavaş olanlar kazanmıyor mu genelde?
100 puan fark fark edecek ya.
Göreceğiz. 100 puan, evet ya.
Saha içinde kaldıkları zaman bence fark edecek.
Yapma.
Bakalım denge takası.
Yoksa.
Ödül almam lazım. Beyblade takasladım.
Radek önde mi?
Yapma bunu bana.
Yoksa.
Ne olacağını tahmin edemiyorum.
Ve evet.
Oo.
Ve evet.
Oo.
Hızlı olan kazandı bu sefer. Durum 2-1.
Let's go.
3, 2, 1. Hazır ateş.
Bakalım.
Evet, skorları merakla bekliyoruz.
Takmayın şeridi. Takmayın şeridi.
Benim hala anlam veremediğim şey bunlar nasıl burstlenmiyor ya?
Verdekten. Verdekten.
Dışarı çıktı.
Ve 1067 6 7.
1137.
Yavaş olmasına rağmen dışarı attı. Ama 3-1 ile Egres üst tura çıkmaya hak kazandı.
Eyvallah.
Çeyrek finalin ikinci karşılaşmasına başlıyoruz. Yarışmacılarımız Metalman ve Penguen 007. Hazırsanız geri sayıma başlıyorum. 3, 2, 1. Hazır ateş.
Haydi bakalım.
Hadi. Hadi. Dışarı çıktı.
Oo.
Güçleri görelim.
Tamam.
1345.
1345.
Oo. Penguen hem hızlı attı hem de kazandı. 1-0 önde. 3, 2, 1. Hazır ateş.
Güzel. Hızlı atarak kendimi çukurdan kurtarma taktiği. Hızlı atarak kendimi çukurdan kurtarma taktiği.
Ha, yine çukura düştü. Hızları görelim.
1024.
Kaç?
1121.
1024.
Sen...
Ben de 1121.
Penguen yine hızlı attı ve kazandı. 3, 2, 1. Hazır ateş. Bu sefer
Oha!
patlatma geldi.
O kadar hızlı atmamalıydık.
1003.
1143.
Evet.
Bunda sıkıntı mı var?
Belki.
Bilmiyorum.
Hayır.
Ama Metalman yavaş atmasına rağmen rakibini patlattı.
Aldın mı aldın.
Durum 2-2. 3, 2, 1. Hazır ateş.
Bakalım.
Güzel fırlatışlar.
Birazcık daha stabil atmaya çalıştım.
Evet.
1028.
1167.
1167.
Penguen yine hızlı, bakalım.
67 ya laneti gerçek abi.
Saha içinde kalıyor bence bu round. Evet. 2-2'lik epik maçın sonu.
Gördüğüm en aksiyonlu Burst maçı. Üf, elim ayağım titriyor.
A gidiyorum.
Bir dakika.
Aa gidiyor.
Yoksa dengeler değişti mi? Bakalım son an.
Ah be.
LAD. Son an. LAD.
Ve evet, hız farkı etkisini gösterdi.
Güzel maçtı.
Penguen 3-2 ile üst tura çıktı.
Çeyrek finalin 3. karşılaşmasındayız. Ivan'ın rakibi olmadığından direkt olarak üst tura geçmeye hak kazandı. Fakat fırlatış gücünü bir görelim istiyoruz. Bize güzel bir fırlatış yapar mısın? Önce istersen bir şeridi çıkarıp tak, ekran çalışsın.
Güzelinden.
Hazır mısın?
Şu sete geldi. Evet, hazırım.
Değişik bir fırlatış tarzı. Bakalım işe yarayacak mı? 3, 2, 1, hazır ateş!
Oo güzel. Sabit.
Sanki binin üzerinde yapacak gibi.
Bakalım skora.
Bini geçer illa.
1600 gelmiştir.
Yok.
1173 bayağı da iyi şu an.
1173 yaptı. Evet. Onu tebrik ediyoruz.
1300 yapamayacak mı ya?
Ben yapmadım mı 1300?
İlk
Benim dışında.
Ha tamam.
atışta 1300 yaptı.
İlk roundumda 1300 küsur yaptım.
Evet, şu an rekor sende.
Yes.
Çeyrek finalin dördüncü ve son karşılaşmasına geldik. Yarışmacılarımız Foklov ve Aras. Beyblade'lerinizi alın.
Bu şimdi çalışmıyor gibi ben de.
Ekranları aktifleştirin.
Aktif arasınki. Bir dakika.
3, 2, 1. Hazır ateş.
Bir beyzbol topu fırlatışı gibi bir şey.
Çok hızlı fırlattılar.
O nasıl atıştı ara?
Foklow'dan duyacağız.
1419.
Oha!
Oo rekor.
1025.
Vay be.
1025. Arada müthiş bir fark var.
Tekniği iyiydi bu arada. Kamera tam görmüyor da.
Arada müthiş bir güç farkı var.
Tüm vücudu kullandı.
Bakalım etiketli olanı alacak mı?
Bu taraftan ben etiketliği attım galiba.
Evet.
Oo!
Etiketli patladı.
Patladı benimki.
Hızlı atmanın sonucu ben de abanıp patlamıştım.
Hızı ona zarar oldu ve Aras 2-0 önde. 3, 2, 1. Hazır ateş.
Oo! Oo!
Bu sefer bir dakika, burst mu oldu?
Temas var mı onun?
Dışarı attı ya.
Temas vardı.
Temas vardı, dışarı attı bence.
1584.
Oha!
Oo!
Sen 1225.
Kendi rekorumu.
Yani Foklov yine müthiş bir rekor kırdı ama dışarı çıktı ve kaybetti.
Abi Aras Aras bekle bekle sticker.
Vay be.
Yıldız,
Aras
Kendi kendini imha etti.
yıldız, yıldız.
3-0'la üst turda.
Tamam.
Yarı finalin ilk karşılaşmasına başlıyoruz. Yarışmacılarımız Egrez ve Penguen 007. Fırlatıcıları alın.
Bakalım Foklow'dan bir ders alalım.
Başlıyoruz.
Şöyle bir form.
3, 2, 1. Hazır ateş. Hadi. Patlatma geldi etiketliden. Skorları öğrenelim.
Senden önce.
1091.
1091.
1179.
Yine hızlı olan kaybetti. Evet.
Ben zaten onu canlı kanıtayım bence.
2-0.
Yüksek hızda atmayın.
2-0 Egrez önde. 3, 2, 1. Hazır ateş.
Rekor gelmez ama.
1181.
1148.
Oo, bu sefer Egrez hızlı attı.
Yani ben mi kazanacağım? Yani ben mi kazanacağım? Oo!
Ve gerçekten öyle oldu.
<laughs> Cidden de öyle oldu.
İnanılır gibi değil.
Durum 2-2. 3, 2, 1. Hazır ateş. Güzel.
Bakalım abanmadım daha yüksek çıkacak mı? Aa!
Çık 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 abi.
Ve
Çabalıyor çabalıyor.
Zaten her türlü.
Konuş.
Ne? 1208.
1039.
yine yavaş atan kazandı. <laughs> 3-2 ile Penguen üst turda.
Boom.
Yarı finalin ikinci ve son karşılaşmasına başlıyoruz. Yarışmacılarımız Iva ve Aras. Fırlatıcıları alın. 3, 2, 1. Hazır ateş.
Skorları göre.
Aa.
Temas var mıydı?
Var.
Vardı vardı, sesini duydum.
Vardı galiba ya.
Skor.
Kaç?
961.
961.
1256.
1256. Yine yavaş olan kazandı.
Temas var mıydı? Temas var mıydı?
Vardı.
Vardı.
Iva 1-0 önde. 3, 2, 1. Hazır ateş.
Çok güzel. Patlama gelir buradan.
Gelmesin be.
Sanmam şu anda.
Evet.
Geliyor.
1143 benim.
Yok yok, biri diğerinin etrafına dönüyor.
1121.
Oo, yakın.
Çok yakın.
Etiketle biraz daha hızlı.
Merkezi gene etiket kapmıştı. Oo! Oo! Son anda.
Oho! Son anda bir rekor.
Ve 2-0 Iva önde. 3, 2, 1. Hazır ateş. Güzel çarpışma.
2-0 mı şu an?
Evet.
1164. 1154.
Oo! 1154. Oo!
İva patlattı.
Ve hızlı olan patlattı.
Vay be.
4-0'la üst tura çıkmaya hak kazandı. Üçüncülük maçıyla karşınızdayız. Yarışmacılarımız Aras ve Egres. Fırlatıcıları alın. 3, 2, 1. Hazır ateş.
Bakalım.
Güzel.
Aras'tan skor alalım.
Aras Bey.
1044.
1185.
Oba! Yani Aras kazanıyor.
Egrez hızlı atan tarafta bu sefer.
Bundan daha hızlı atmış mıydım ben? Yıldız daha mı yavaş?
Bilmiyorum.
Yapamıyorum. Hiç ölçecek bir yöntemim de yok şu anda.
Çok yakın.
Oo, stickerlı.
Çok yakın.
Oo, Tabla.
Ve yavaş olan aldı.
Yıldız kazandı. Bu nasıl bir şey ya?
Stamina da yani.
1-0 Aras. 3, 2, 1. Hazır ateş.
Skoru söylesenize.
1053.
966. Bu sefer hafif attım.
Yuh. Bilerek yaptım değil mi?
Egrez en yavaş atışlarından birini yaptı.
Kaç bu?
Ya.
Oo!
Ve buna pişman oldum.
Ama hızlı atan patlattı ve 3-0'la Aras turnuvamızın üçüncüsü oldu. Onu tebrik ediyoruz. Turnuvanın finaliyle karşınızdayız. Yarışmacılarımız Iva ve Penguen 007.
Boom.
Şimdi fırlatıcıları elinize alın. 3, 2, 1. Hazır ateş.
Gidiş.
Etiketli dışarı attı ama hangisi güçlü fırlattı?
Senden önce duyacağız.
1134.
1192.
Ve yine yavaş olan kazandı. 1-0'la Iva önde. 3, 2, 1. Hazır ateş.
Bakalım.
Artık saha içinde bitsin şu olay.
1068.
1026.
Bu sefer Iva hızlı attı.
Kıstı.
Bakalım.
1020 demiştim.
1026 evet.
Bu yıldız stickerlarını nereden buluyorsunuz? Şu yıldız stickerlarını.
1000 üstünde olduğu sürece 1000'e yakın olanlar daha çok kazanıyor galiba.
Folklove'un %10'luk fark gözle görülür bir şey yaratmıyor şeyine inanıyorum ben.
Herhalde Burst'teydi. Tam hatırlamıyorum.
Yani
Oo, vay be.
Ve cidden hızlı atan kazandı. Durum 2-0.
2-0.
3, 2, 1. Hazır ateş.
gerçi bir şey fark etmez.
Evet, bakalım.
933.
Evet.
1136.
Hızlı atan kazandı bu sefer. Durum 2-1.
2-1 oldu.
3, 2, 1. Hazır ateş.
Bence rekor kırdım. Söyleyeyim.
Patlatma geldi ama skoru görelim.
943.
1317. Rekorum değil ama çok yakın.
Penguen çok güzel bir atış yaptı. Rakibini patlattı ve 3-2 ile
Oo, bu arada evet.
turnuvamızın şampiyonu oldu. Onu tebrik ediyoruz.
Penguen.
Ben.
Dünya şampiyonluğundan daha önemli bir şey becerdi Penguen bence şu an.
Böyle durdu mu? Aynen. Fahrettin'le aynı gökyüzünün altındayız.
Evet. Bu turnuvadaki amacım hızlı fırlatan her zaman kazanıyor mu onu görmekti.
Kazanıyor muymuş?
Elbet hata payı olabilir, fırlatıcılar doğru göstermiyor olabilir, Beyblade'ler eşit güçte olmuyor olabilir. Ama şunu öğrendik, hızlı fırlatan her zaman kazanmıyor arkadaşlar. Bunun en büyük örneği turnuvadaki fırlatış rekorunu kıran Taylan oldu. Kendisi 1500 küsür bir şey yaptı ama feci bir şekilde yenildi.
1584. Wow.
Yani benim yorumum şu şekilde. Şimdi bunlar bildiğiniz gibi burst jenerasyonu, patlayabiliyorlar. Yani durdurmaya oynadığınız zaman evet hızın etkisi olabiliyor ama işin içine patlama girince hız zararınıza olabiliyor arkadaşlar. Bu şekilde.
Bir noktada bunun metallisini istiyoruz o zaman hocam.
Onu iki tanesini bulmam zor o fırlatıcıdan. Neyse. Böyle değişik bir turnuvaydı. Şimdi sözü çok uzatmayacağım. Birazdan ödül töreniyle karşınızda olacağız. Turnuvamızın şampiyonu olan Penguen 007'ye bu Leon Crest Blade'ini hediye ediyorum.
Teşekkür ederim Tako. Bende Lian Crest yoktu. O yüzden bunu kazanmaktan memnunum. Ayrıca bu özel günde bir anlığına da olsa Fahrettin'le aynı havayı solumuş gibi olmak ve <laughs> şampiyon olmak da aynı zamanda gurur verici.
Bravo.